Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bu videonun konusu Tureks Turunç Madencilik İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi'nin şimdi dördüncü işlem gününü görüyoruz. Dördüncü tavan serisini devam ettirdi arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte neler göreceğiz? Yani takas durumu hakkında bilgiler vereceğim. Arkadaşlar biliyorum yani merakla bekliyorsunuz, yeni halka arzlar var. Bunlara değineceğim. Bunlarla ilgili yeni videolar yayınlayacağım. Notlarımı almışım. Bilgim var, onu söyleyeyim. Havalar soğudu, kendinize dikkat edin. Yani mevsim artık kış yavaş yavaş özellikle doğuda başladı da batı taraflarında arkadaşlar yavaş yavaş etkisini gösteriyor. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Borsa arkadaşlar <clears throat> endeks ana baba günü. Endekste arkadaşlar her ne kadar düşüş olsa da bazı hisselerde pozitif ayrışmalar görüyoruz. Ama düşen hisselerde arkadaşlar bize alım fırsatı veriyor. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hektaş 12 aylık yani son bir senenin dip noktasına kadar geriledi. Buna benzer bir sürü hisseler var. Zaten onları yeri zamanı geldikçe paylaşmaya çalışıyorum. Paylaştığım hisseler hakkında arkadaşlar görüşlerimi açıklıyorum. Yani size bu hisseyi zorla kimse işte alın ya da satın falan demiyor. Anlattığımız şeyler yatırım tavsiyesi değildir. Onu söyleyeyim. Şimdi Tureks Turunç Madencilik İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi bir diğer borsa koduyla arkadaşlar Marbele. Marbele'de arkadaşlar son durumuna baktığımız zaman videoyu ilk defa izleyenler için hatırlatma yapalım. Kasım ayında bu hissemiz 2-3 Kasım'da arkadaşlar borsada işlem görmeye başlamıştı. Halka arz olmuştu ve 8 Kasım'da arkadaşlar borsada işlem görmeye başlamıştı. Yani talep toplaması 2-3 Kasım'da oldu. 8 Kasım'da da artık borsada arkadaşlar bu hissemiz işlem görmeye başladı. Fiyatı da 10 lira 97 kuruştu. Şu anda güncel fiyatı arkadaşlar 16 lira 03 kuruşa kadar yükseldi. Dördüncü işlem günü. Dördüncü işlem gününde tavan serisini devam ettirdi. Dünkü videomda arkadaşlar ben paylaşırken zaten takas durumu hakkında size söyledim. Hissenin pozitif açabileceğini ve tavanda bekleyen lot sayısının 29 milyon lot civarında arkadaşlar hisse alım emri veren bir kesim olduğunu söyledim. Bugün de arkadaşlar tavan takas durumuna baktığımız zaman tavanda şu anda 28 milyon 700 bin lot arkadaşlar. 28 milyon 700 bin lot tavanda bekliyor. 16 lira 03 kuruştan arkadaşlar alış emri verilmiş ve insanlar yarın bu hisseden pay almak istiyorlar. Doğal olarak yarın da pozitif açılış olacak ama hissede bir satış da söz konusu. Bunu göz ardı edemeyiz. Hisse halka arz olduğunda bireysel oran %99.80'di. %99 yani yuvarlarsak %100'lük arkadaşlar hissenin tamamı bireysele eşit olarak dağıtımı gerçekleştirilmişti. Fakat şu anda bireysel bir çıkış var.
Dördüncü işlem gününde bireysel oran %86.42'ye kadar gerilemiş durumda. Bireyseller arkadaşlar, yani vatandaşlar hisseleri elinden çıkardıkça kurumsal firmalar da arkadaşlar hisseleri almaya çalışıyorlar. Dün paylaştığım videoda arkadaşlar lider olan kurumsal firmalar Info Yatırım, Deniz Yatırım gibi kurumlarken bugün arkadaşlar Tacirler Yatırım, A1 Kapital, Alnus, Gedik Yatırım gibi firmalar arkadaşlar burada en çok alım yapan, en çok hisseye talep eden ve bu hisseyi toplamaya çalışan kurumlar oldular. Doğal olarak arkadaşlar bankaların her zaman trader yaptığını, gün içerisinde sürekli al satlar yaptığını her zaman söylüyorum. Sadece halka arz hisselerinde değil, normal hisselerde de gün içerisinde en çok işlem yapan aracı kurumlar dersiniz, özel firmalar arkadaşlar, balinalar derseniz, ne derseniz deyin, büyük parası olan bankalar arkadaşlar sürekli al satlar yapıyorlar. Bu hissede arkadaşlar satışta bankalar görünüyor. Dün arkadaşlar Garanti Bankası Ziraat Vakıf Yatırım'ın satışını görürken bugün yine en çok yoğunlukta olan bankalar, buna İş Bankası da eklendi. Ve Garanti de en çok satış yapanlar içerisinde yer alıyor, onu söyleyeyim. Peki bundan sonraki süreçte ne yapacağız? Arkadaşlar zaten hani uzun vade düşünenler için bir sıkıntı söz konusu değil. Yani hisseyi elinde tutup bazı insanlarımız, yani yatırımcılar şöyle yapıyorlar. Halka arza katılıyorlar. O parayı orada bırakıyorlar, unutuyorlar. Yani hiç şey yapmıyorlar, dokunmuyorlar. Uzun vade düşünüyorlar. Yani bu uzun vade düşünebileceğimiz bir hisse mi? Evet, uzun vade düşünülebilir. Fakat ben maliyetimi sıfırlamak istiyorum. Yani hisseyi 10 lira 97 kuruştan almışım. Şu anda fiyatı 16 lira 03 kuruş. Yani yaklaşık olarak 22 liraya denk geldiğinde %100 karımı alıp çıkarım. Ana paramı alıp çıkarım. Geri kalan hisseleri de işte maliyetimi sıfırladığım için orada bırakırım diyenler olabilir. Ya da tamamıyla satıp çıkmak istiyorum diyenler olabilir. Yani şunu söyleyeyim. Cuma gününe kadar benim beklentim bu hissenin tavan serisini devam ettireceğini düşüncesindeyim. Çünkü henüz emir bekleyen arkadaşlar, tavanda emirler sürekli daha çok yoğunlukta oluyor. Tabii ki bireysel satışlar oluyor ama Cuma gününe kadar arkadaşlar gerçekten tavan serisini devam ederse, insanlar da biraz sabır ederse yani güzel para kazananlar olur. Yani onu söyleyeyim. Yani ben hangi işlemi yaparım? Cuma gününe kadar arkadaşlar beklerim yani açıkçası. Çünkü öyle çok böyle aham şaham böyle büyük paralar da yatırdığımız bir hisse değil. Zaten ortalama herkese 21-22 lot falan verilmiş. Yani tabii sonra ekleme yapanları ben söylemiyorum. Yani ilk defa halka arzına katılanlara 21-22 arası lot dağıtımı gerçekleştirildi.
Yani çok fazla büyük bir para da bağlamadık buraya. Tabii ki yatırımın azı çoğu olmaz. Yani yatırım yatırımdır arkadaşlar. Küçümsemiyorum elbette. Damlaya damlaya göl olur misali, tabii ki yani halka arzlara katılarak sürekli bir yıl boyunca arkadaşlar sürekli yatırımlar yaptık. Amacım burada %100 arkadaşlar maliyet sıfırlamak. Yani maliyet sıfırlama tekniğini burada kullanabiliriz. Onu söyleyeyim. Diyeceksiniz hocam hangi fiyata gelirse arkadaşlar 22 lira fiyatına denk gelirse biz burada hisselerimizin yarısını satacağız. Elinizde 20 tane lot varsa 10 tanesini satarsınız. Kendi ana paranızı alırsınız. Geri kalan hisseleri uzun vadeye bırakırsınız. Yani yatırım tavsiyesi değildir dediğim gibi. Yani isterseniz de tamamıyla satıp çıkarsınız. Yani yarın tavan serisini devam ettirecektir. Ondan sonraki günlerde arkadaşlar paylaşmaya devam edeceğiz. Hisseler, bu hisse hakkında özellikle bilgiler arkadaşlar benim kanalımda sürekli paylaşılacaktır. Bilginiz olsun. Şu anda durum olumlu. Herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil. Sadece bireyseller biraz sabırsızlandıkları için yani şu anda satış yapıyorlar. Her ne kadar bireysel satış olsa da hissede şu anda aracı kurumlar ya da firmalar arkadaşlar, balinalar daha çok hisseye rağbet ettikleri için, topladıkları için pozitif olarak hareket ediyor, onu söyleyeyim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.